Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, masum kardeşlerimizle birlikteyiz ve kurban kesme programına bugün Murad Ünkan adına sadaka kurbanı keseceğiz biiznillah. Rabbim kesilecek olan sadaka kurbanı ve yetimlerimizin duaları hürmetine, hayırseverimiz Murat Bey'e, ailesine, efradına Rabbim sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Hanenizden huzuru, bereketi, saadeti, kalplerinizden Rabbim imanın nurunu eksik eylemesin ve iki cihan selameti, Rabbim size iki cihan saadeti ihsan eylesin inşallah. Şimdi kardeşlerimizle beraber hayırseverimiz Murad Ünkan için dua edeceğiz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسعت كل شيء وعلما الذين تابوا واتبعوا سبيلك على المرسلين.
Amin, amin. Almış olduğum vekalet doğrultusunda Murad Ünkan adına sadaka kurbanı kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Afrika'dan dua.